Naz Hanım merhaba, iyi yayınlar diliyorum, sağ olunuz.
Çok teşekkürler. İslam Bey, son günlerde adeta altına hücum yaşanıyor diyebiliriz sanıyorum.
Evet.
Siz bu kesintisiz yükselişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Tabii talep artışında Türkiye'de sık sık gördüğümüz senaryolar, yani çok şaşırdığımız bir pozisyon değil. En son 2023 yılının genel seçimlerinde bu şekilde bir sürü psikolojisiyle, panikle alımlar olmuştu. Ve şu anda da yine ons altın ve gram altında teknik ve mantıksız bir şekilde yükseliş yaşanınca korku ve panikle panik alımlarının arttığını gözlemliyoruz. Tabii tüccar burada fiyatlara yetişemediği için ister istemez alım yapmıyor. Alım yapmadığı için de gram altın bulunduramıyor. Talep çok, rafinelerde üretime yetişemiyor. Dolayısıyla gram altın son 3 gündür piyasalarda yok. 1 gram altınlıklar. 20 gram veya 50 gramlık olanlar var ama genelde 1 gram olan altınların piyasada 3 gündür olmadığını ve bugün de olmadığını gözlemliyoruz. Hem talep fazlalığı var hem de arz tarafında sıkıntılar var. Ve fiyatlara baktığımız zaman ons altın şu anda 4040 dolar, gram altın 5775 lira seviyesinde. Tabii Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesi karşımızda. Hatta dün 5900 lira seviyesinin üzeri görüldü gram altın tarafında. Ancak yatırımcısının şunu da bilmesi gerekiyor. Sadece gram altın sıkıntısı yok piyasalarda. Bununla birlikte 1 kilogram altının şu anda 7000 dolarla 11.500 dolar aralığında işçiliği var. Yani tarihin en yüksek seviyesinde olan bir gram altın fiyatı var. Bunun yanında 7000 dolarla 11.500 dolar aralığında 1 kilogram altının işçiliği var. İthalat yasağı olduğundan dolayı içeride de talep çok ve işçilikler biniyor. Çok ciddi anlamda bir maliyet yapma noktasında ciddi sıkıntılar var yatırımcısının. Dediğim gibi alt başlıklar, küçük başlıklar. Amerika'da hükümet kapandı. Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek. Küresel ekonomiye dair belirsizlikler var. Bu nedenler bir ayda ons altının 500 dolarlık yükselişini desteklemiyor. O yüzden temel sebeplere bakmak lazım, mantık yürütmek lazım. Ya büyük bir manipülasyon fiyatlaması var, bu fiyatlar sert bir şekilde gerileyecek ya da bir savaş hazırlığı var ülke merkez bankalarında. O yüzden altın stokluyorlar. Yani bu mantık olarak böyle. Başka bir açıklaması yok bu işin. Teknik olarak yorumlanamayan bir yükseliş trendi var karşımızda. Ben altın fiyatlarının çok sağlıksız bir şekilde temel nedenlere dayanarak bir yükseliş trendinde olduğunu şahsen düşünmüyorum. Yeni maliyet yapacak olan yatırımcısının kısa vadede bir pozisyonu varsa, yani kısa vadede ben de alırım kazanırım düşüncesiyle bir altın almayı tercih ediyorsa bence iyi karar vermeli, iyi düşünmeli. Bu fiyatlardan maliyet yapmak benim nazarımda oldukça büyük bir risk. Teknik satışları, o düzeltme hareketlerini öyle ya da böyle beklemek gerekiyor. Bu bir hafta olabilir, 2 hafta olabilir, bir ay olabilir. Ama sonuç itibariyle bir tersine dönüş mutlaka olacaktır fiyatlarda. Şu anda ons altın ve gram altın tarafı bizim nazarımızda oldukça bir manipülasyon fiyatlamasında olduğu için bir maliyet noktasında kararımızın olmadığını söyleyebilirim.
Evet, peki İslam Bey, bugün altında sınırlı bir düşüş görüyoruz. Peki bundan sonraki dönemde altında hangi seviyeler kritik olacak?
Yani işin teknik anlamına baktığımız için biz genelde ons altını takip ediyoruz. Çünkü içeride dolar TL kuru stabil olduğu için dolar yükselmedi. Ons altının yükselişi ve beraberinde işçiliğin artmasıyla gram altında böyle 5900'lü rakamlar gördük ama ons altın tarafında yine 3750 dolar, 3650 dolar seviyeleri görülmedikçe, bu teknik seviyeler aşağı yönlü kırılmadıkça ben pahalı görmeye devam edeceğim. Yine 2026 yılına ilişkin, orta ve uzun vade ilişkin 2025 yılının Nisan ayında öngörümü ve tahminimi açıklamıştım. Burada 4250 dolar seviyesi 2026 yılının ilk yarısında, gram altın tarafında 6350, devamında 6500 lira seviyesi yine hedef konumunda. Ancak bir aylık süreç içerisinde bu kadar agresif yükselmesi, daha yıl bitmeden bu direnç seviyelerini hızlıca test etmesi çok sağlıksız geliyor. O yüzden ben 3750 dolar devamında 3650 dolar seviyelerini ilk destek seviyesi olarak önemseyeceğim. Tabii ki bu bir hafta sonra, 2 hafta sonra veya bir ay sonra yıl sonuna kadar yayacağımız bu düşüş trendi mutlaka teknik olarak düzelmeli diye düşünüyorum.
Peki İslam Bey, çok teşekkürler katıldığınız için programımıza.